Üstte Inter, Premier Lig şampiyonluğu ve Barcelona var. Solda ise Paris Saint-Germain, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu ve Beşiktaş mevcut.
Ben başlayayım mı hocam? Ortayı kapatmak faydalı oluyor demiştiniz. Ben
Tabii.
Tabii ki.
ortaya İlkay Gündoğan diyeceğim. Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi zaferi noktasında.
Peki. Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Peki.
Hmm. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu ve Inter'i kapatmak istiyorum. Cambiasso diyorum ben de.
Peki.
Paris Saint-Germain, Barcelona. Keşke Inter Beşiktaş Mehdi Taremi olsaydı ya. Nasıl kaçtı, nasıl kaçtı?
<laughs> Belki de seneye.
Dembele diyeyim ya.
Evet tabii.
Okey.
Sakıncası yoksa.
Beşiktaş Inter'i kapaman lazım Umut.
Beşiktaş Inter, Ricardo Quaresma diyorum.
Senin de Inter Paris Saint-Germain'i kapaman lazım.
Çok güzel kapat. Şimdi ne kapatmalıyım hocam? Skriniar diyelim, tanıdık gidelim.
Hmm.
Peki. Evet, şu an Umut ayvayı yedi.
Ka- Kaybettik değil mi her türlü?
<laughs> Zira ayvayı.
Beşiktaş Barcelona o yani o da Quaresma aslında ama farklı bir Aa, olabilir evet.
Adriano.
Vay vay vay. Kopya da verdi peki.
Adriano.
Şimdi ben neyle kazanıyorum hocam?
Paris Saint-Germain ve Premier Lig şampiyonluğunu verirsen kazanıyorsun.
Ulan bir an tedirgin
<laughs> Eyvah.
Zor lan.
oldum.
<laughs>
<laughs> Premier Lig şampiyonluğu bir de ha.
Tabii tabii tabii.
Hocam David Luiz Conte'nin takımında vardı değil mi ya Chelsea'de?
David Luiz sanırım vardı.
Ben de öyle hatırlıyorum evet.
Hemen bir teyit edelim. Ha, varmış.
Şampiyonlar Ligi Barça mı kaldı?
Barcelona Şampiyonlar Ligi. Yani on, on
Ee,
Wow.
binlerce oyuncu.
Belletti diyorum Şampiyonlar Ligi.
Helal olsun kardeşim.
<laughs>
Beşiktaş ve Premier Lig şampiyonluğu.
Beşiktaş boş ver ya, kazandık hocam.
Ha, zaman geçti kocaman ya.
Dur ya. <laughs>
Bunu da izleyenlere bırakalım diyelim ve
Okey tamam bırakalım.